Oldukça yoğun bir günde başladık. Bu sene 18 ülkeden 200 aşkın ziyaretçi katılımcı firmamız var. Geçen seneye nazaran biraz daha yüksek bir ziyaretçi oranı bekliyoruz. Bugün doluluk çok yoğun. Kalabalık da gösteriyor ki evet, gerçekten bu sene geçen sene göre daha yoğun olacak.
Bu fuar bizim için şu ana kadar çok iyi geçiyor. Geçen yıla göre katılımın daha yüksek olduğunu gözlemledik. Standımız fuarın başladığı andan itibaren gerek müşterilerimiz gerek tedarikçilerimizle hep doluydu.
İstanbul Lojistik Fuarı'na bu sene ikinci katılımımız. Geçen sene çok yoğundu. Bu yıl da çok yoğun bir katılım var. Fuarda çok verimli geçiyor şu anda. Her şey çok güzel şu anda, memnunuz.
My expectations is to meet once again, because we came roughly 10 times to Logitrans. I'm very happy about it. The idea is to meet our clients, shipping lines, road haulage companies, forwarders, everybody. All the market is here and Istanbul is unavoidable.
Fuar bence genel amacına ulaştı. Sektörün büyük oyuncuları ve hizmete katkı sağlayan paydaşları burada ve bence günün mana ve önemine uygun bir katılım sağlanmış. Yoğun geçiyor bence, güzel.
Biz Kayseri firmasıyız, Jumbo Lojistik. Geçen yıl da katıldık fuara, bu yıl da geldik. Genel anlamda memnunuz. Güzel bir organizasyon. Birlikte çalışan firmaları bir araya getiren bir organizasyon. Çünkü birçok firmayla çalışıyorsunuz ama sadece telefon, internet üzerinden, ama burada yüz yüze tanışmak insan ilişkileri, iş paylaşımı, işbirliği açısından daha etkili oluyor.